Sevgili izleyenler, köşe takımı deyip geçmeyin. Nelere kadirmiş kendiniz duydunuz.
My name, don't call my name, Roberto.
Efendim bu haberimizin ardından sırada reklamlar var ama siz hiçbir yere ayrılmayın. Londra Mahallesi reklamların ardından özellikle de çılgınlar gibi eğlenilen ve horon tepilen Karadeniz Gecesi'yle devam edecek. Sevgili izleyenler, reklamların ardından yine sizlerin karşısındayız. Efendim geçtiğimiz hafta sonu Londra'da Karadeniz Gecesi vardı. Horonlar tepildi. Coşku dolu bir gece yaşandı ve konserin tadına doyulmadı. Londra Mahallesi kameraları da sizler için oradaydı. Bakın o keyifli görüntüler.
Geçtiğimiz hafta Londra'da Karadeniz Gecesi gerçekleştirildi. Karadeniz gibi coşkulu geçen gecede Niyazi Koyuncu, Zeynep Başkan, Selçuk Balcı ve Metin Öztem sahne aldı. Halaya alışık olan Londra bu sefer horonla coştu. Güzel kızlar ve yakışıklı erkekler el ele tutuşup gece boyunca horon tepti ve müziğin enerjisiyle keyifli bir gece geçirdiler.
Sevgili izleyenler, Dominion Center'da gerçekleşen Karadeniz Gecesi muhteşem dakikalara sahne oluyor. Görmüş olduğunuz gibi Niyazi Koyuncu sahnede, gençlerse burada horonun tadını çıkartıyorlar.
Sahne öncesi Niyazi Koyuncu'ya mikrofon uzattık ve duygularını aldık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İngiltere'deki dinleyicileriniz sizi tanıyor, seviyor. Sürekli de geliyorsunuz. Bu gece ilişkin ne söyleyeceksiniz?
Aslında uzun zamandır gelmemiştim İngiltere'ye. Yani bir yıl olmuştu gelmedim. Özlemişiz, onu fark ettik. Güzel bir gece olacak. Buradaki dostlarımızı tekrar görmekten mutluyuz yani. Sabırsızlanıyoruz hatta sahne çıkmak için yani.
Neler dinleyecekler bu akşam sizden?
Biraz yeni şeyler dinleyecekler. Çünkü bir sene önceki repertuarda şimdiki biraz da değişti. Bir de albüm yapıyorum yani işte 2-3 aya kadar çıkacak. Oradan şarkılar da olacak. Böyle güzel bir anı yaşayacağız gibi geliyor bana.
Karadeniz Gecesi'ne gelen herkes halinden memnundu. Bakın müzikseverler geceye ilişkin neler söylüyorlar.
Bugün arkadaşlarımla eğlenmeye geldik ve çok güzel vakit geçiriyoruz. Eğlencenin dibine vurduk. Çok güzeldi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Salon güzel. Her şey çok güzeldi.
Çok güzel bir konserdi. Gerçekten çok heyecanlı geçti. Çok memnun kaldım konserde.
Özlemiş miyiz Karadeniz türkülerini?
Evet, kendimizi Türkiye'de gibi hissettik ve çok beğendim ben konseri.
Mükemmel bir geceydi. Gerçekten organize çok harikaydı. Karadeniz gecesi çok güzel geçti. Büyük bir özlemle, hasretten seyretmiş olduk.
Zeynep Başkan'ın sahneye çıkmasıyla birlikte yer yerinden oynadı ama sahne öncesinde Londra Mahallesi'ne çok özel açıklamalarda bulundu.
Hoş geldiniz öncelikle Londra'ya.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Burada Karadeniz müziğini, Karadeniz'i seven çok var. İlk defa da bir Karadeniz gecesi düzenleniyor. Böyle bir gecede olmak size ne hissettiriyor?
Müthiş onurluyum, gururluyum. Çünkü buradaki Avrupa'daki, buradaki vatandaşlarımız için çok özel bir gece olacak. Bizler için de özel bir gece olacak. Çünkü onlar memleket hasreti çekiyor. Gerçi sadece Karadeniz'le biz sınırlandırmayacağız. Elimizden geldiğince, vaktimiz yettiğince bölge bölge dolaşacağız. Bütün bölgelere hitap etmeye çalışacağız. Burada olmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. En azından buradaki vatandaşlarımız bir nebze olsun özlem giderecek.
İngiltere'de bir ilki başardık. Karadeniz'i Londra'ya taşıdık ve çok başarılı olduk. Selçuk Balcı, Niyazi Koyuncu, Zeynep Başkan, Metin Öztem'i aynı sahnede buluşturduk. Arkamda coşkulu bir kalabalık horon tepiyor. Bu da bize gurur veriyor.
Geceye katkı sağlayan avukat Serpil Ersan'ın düşüncelerini alıyoruz şimdi de.
Bugün de çok güzel bir kültürel bir etkinlik. Karadeniz türküleri dinliyoruz. O kadar güzel bir etkinlik ki bize bu özellikle yurt dışında yaşayan Türkiye'liler açısından bulunmaz bir müzik ziyafeti bu. İlk bölümünü, ilk iki bölümünü dinledik şu ana kadar. Bundan sonraki bölümünü de dinlemeye devam edeceğiz. Alkışlardan da görüyorsunuz, insanlar çıldırarak zevk alıyor gerçekten bu konserden.
Ve biz de Londra'da o kadar şanslıyız ki özellikle Kuzey Londra'da bu tür etkinlikleri düzenleyebilmek ve bu tür etkinliklere bizim de destek olmamız aslında bu düzenleyicilerin dışında bizim bir şansımız diye düşünüyorum. Bizim bir gerçekten kazanımımız diye düşünüyoruz. Çünkü bu tür etkinlikleri bizim gibi insanlar da eğer desteklemezse veya buradaki bulunanlar katılarak desteklemezlerse biz gerçekten işte o zaman yurt dışında olacağız. Biz şu anda gerçekten de hem kültürümüzle hem emeğimizle hem birlikteliğimizle biz kopmadık ve hala oradayız. Ve bugün de burada hep birlikte bu en güzel yarattığımız kültürün binlerce yıl ahlardan süzülerek yaratılmış bu müziği burada dinleyerek, hissederek birlikte olduğumuzu da hissediyoruz. Ve toplumu buraya gelen çocuklar da bizim müziğimizi, bizim kültürümüzü tanıyarak büyümeye devam ediyorlar. Ve o noktada da hem düzenleyicilere hem de burada sizlere gelip katılarak bize destek olduğunuz için hem de aynı zamanda biz de bundan sonra da bu tür etkinliklere katılarak birlikte olacağız. Birlikte direneceğiz bu yalnızlığa ve birlikte hep birlikte ileriki dönemlerde ileriye doğru adım atacağız diye düşünüyorum.
Metin Öztem'in Karadeniz Gecesi'yle Karadeniz Gecesi'ne veda ediyoruz.
Ellerin çiçeğisin, değişmem dünyaya sen gitme sevgilim.